Evet arkadaşlar, tekrardan cümleten selamun aleyküm. Evet, şu anda ormana girdik. Caner arkadaşımızla dolaşıyoruz. Gördüğünüz gibi ileride, yolun ilerisinde Caner arkadaşımız. Benden on dakika önce çıktı arkadaşlar. Onu kardaki ayak izlerinden buldum. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi köy karşı tarafta. Biz dağın öbür tarafına geçtik. Evet, çok güzel. Her taraf bembeyaz arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Evet arkadaşlar. Bu Caner arkadaşımız av hastası arkadaşlar. Ben bunun peşinde dolaşıyorum. Vuramasın diye hayvanları ürkütüyorum. Ünsal Polat diye bir arkadaşımız var arkadaşlar. Bana dedi ki hayvanları vurmayın dedi. Ben de sevmem öyle şeyleri. Hayvanları vurmayın, vurmayın dedi. Ben dedi et kapıp geleceğim dedi arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Ben de şimdi Caner'in peşinde dolaşıyorum. Hayvanları ürkütüyorum. Vurmaması için. Ünsal'ı da aradım. Ünsal dedim etleri kap gel. Bu adam sakat ormanda dolaşıyor dedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir ortam arkadaşlar. Evet, her taraf bembeyaz olmuş. Evet arkadaşlar. Burası yukarıları kestanelik arkadaşlar. Şile Karakiraz köyü burası. Ee, Boğamın evimin derenin karşı tarafı orman. Çok güzel bir yerde evi var arkadaşlar. Ormana bitişik. Gördüğünüz gibi orman kenarına böyle kulübeler yapmışlar arkadaşlar. Avcılar. Evet. Çok güzel. Burada iki tane vardı arkadaşlar. Kulübenin bir tanesini yıkmışlar. Evet. Gördüğünüz gibi bu normal kazıkların üzerine yaptıkları için buna bir şey yapmamışlar. Bu bahçe tarzı, bahçe edevatı, o tarz şeyleri saklamak için böyle şeyler yapmaya izin veriyorlar kazıkların üzerine. Ama bu yandaki betonarmenin üzerine yaptığı için gördüğünüz gibi tahtaları burada. Bahçede şurası betonarme temeli. Betonarme üzeri olduğu için bunu yıkmışlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şile affetmiyor arkadaşlar bu tarz şeyleri. Gördüğü zaman böyle büyük kulübe, betonarme gibi yaptıkları zaman yıkıyorlar arkadaşlar. Böyle tarla basma yerlere. Gördüğünüz gibi çok güzel bir ortam arkadaşlar. Her taraf bembeyaz. Ormanda dolaşıyoruz. Hocam, evet. Arkadaşlar bu videoyu ben on üç Mart'ta çekiyorum. on üç Mart Ee, yıllardır seksenden beri görmemiştim böyle kar arkadaşlar ben Mart ayında. Yaklaşık yirmi metre kar var arkadaşlar yerde. Şimdi güneş de açtı, çok güzel oldu arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi çok güzel. Orman yolunda ilerliyoruz. Böyle ayak izlerinden Caner'in, Caner'in gittiği yönü tayin ediyorum arkadaşlar. Takip ediyorum izleri. Evet, görüyorsunuz kuşlar çok güzel arkadaşlar. Caner olsaydı sıkardı bak. Şimdi ben şimdi burada hayvanları ürküteceğim. Caner de vuramasın arkadaşlar. Et istiyorsa kasaptan alsın yesin arkadaşlar. Ben spor olsun diye dolaşıyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir ortam. Köy, köyümüz karşıda. Arkadaşlar bir senedir buraya gelemiyordum ben. Biz buradaki evi iki bin dört yılında aldık. Burası da aldığımda harabeydi. Kentsel dönüşümden ben buranın tadilatını yaptım. Hatta Caner arkadaşımızla o zaman samimi olduk. Caner arkadaşımız da dekorasyoncu. Çatı işlerini falan o halletti. Önceki videomda çekmiştim. İki katlı çok güzel bir ev var babamın burada. Evet. Çok güzel bir ortam arkadaşlar. Ormandayız. Karda dolaşıyoruz. Güneş de açtı. <clears throat> Bu Caner'e yetişelim arkadaşlar. Şimdi bunu yalnız bırakırsak hayvanları vurur murur. Buradan dereye doğru inmiş galiba arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, Ünsal yetiş. Çabuk. Etleri al gel. Bu adamı tutamıyorum ben. Çok adam çok hızlı. Gördüğünüz gibi dere dere tarafına doğru ilerlemiş arkadaşlar. İzlerinden takip ediyorum. Evet. Evet. Kandıra'daki yeri almadan önce arkadaşlar, şimdi geleceğim tarlaya pazarlık yapmıştım. Yaklaşık bir buçuk sene önce üç yüz yirmiye bırakmışlardı. En son alamadım. Burası da satılmış. Evet arkadaşlar, bu tarla. Evet, Caner de oraya gelmiş. Gördüğünüz gibi önünüzde gidiyor. Ben görevimi yapıp da takip edeyim. Bu tarla çok güzel arkadaşlar. bin altı yüz metrekare. O zaman gücüm yetmedi, alamadık. iki yüz seksene ben teklif ettim. Onlar üç yüz yirmiden aşağı düşmedi arkadaşlar. Köyün alt tarafında, karşıda da köy var.
Hayırlısı. Kandıra'daki inşaatı bitireyim arkadaşlar. Bu Şile tarafına doğru geleceğim. Yaklaşacağım inşallah bir aksilik olmazsa. Çünkü burası İstanbul'a yakın. Çok daha güzel. Hem tavukları rahat bir şekilde burada daha iyi bakarım. Sürekli yanlarına gelirim. Evet. Gördüğünüz gibi. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bay bay.